Öldüremedim.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave.
Bonk bonk.
6 feet deep under, but my body won't decay.
Çok eğleniyorum ben şu anda.
Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency.
Helal team. Adamın nicki bak, Arda Güler. Abi bir şey söyleyeceğim yani.
Göz büyüyor.
Swain motifler çok şey oluyor abi. Hiç ölmüyor etmiyor. Çok sinirim bozuyor benim. <laughs> Hadi bakalım. Kled sıkıntı. Çok zevkli. Ben de oynarken aşırı eğleniyorum.
Ölülerin beni bağışlaması pek.
Ölmüyor falan böyle işte ulti açıyorsun, adamlar vuruyor vuruyor falan. Ama <laughs> tek sıkıntı ben bir tık close.
Mezarını kazmak zor olmayacak ufaklık.
İyi geldi bak bak. Arkadaşlar Kled'e karşı oynamak gerçekten iğrenç. Şaka yapmıyorum.
Kazmalıyım.
Git.
Senin için yas tutacağım. Karanlık olsalar da bütün yaptıklarım adalet
Ben gene karşıma Leon'la Naut olunca Swain çekiyorum. Tanka kaçmak çok zevkli de E kaç. Yoksa şey mi? Rakan mı? Bu da Rakan çok zevkli karakter. Eskiden var ya deli dehşet oynadı. Benim ikinci en çok büyük ihtimalle ustalığım olur Rakan.
Artık kutsalla melunu ayırt edemez oldum.
Ne kadar kötü attım ya. E'yi tutturamadım adamı. O beni dojluyor, ben onu dojluyorum.
Lanetliler kaderlerine direniyor.
Oğlum bir tane E atamadım adama ben. Niye böyle oldu?
Onlara hürmetler. Hayata. Onlara katılmaz mıydın?
What the fuck man ya? Bu nedir ya?
Ne çabuktu kutsanmışlığın lanete dönüşü.
Oğlum bu ne ya? Gülme abim gülme. O ne görmedim mi ya?
Mezarın hazır.
O Hasan neydi öyle?
Bir mezar daha nedir ki? Ebedi döngü. Yasımı tutmayın.
Kötü oldu.
Siz beni almaya geliyor.
Niye reportta yani oğlum, adam geldi aldırdı gitti işte. Vallahi maç kaybetmemem gerekiyor bugün artık, yeter.
Adalar unutmaz.
Bir tane mi iki tane mi kaybettik, yeter. Gelmiş mi Jhin? Ha, yok, Jhin yok. Jhin AFK.
Cenazeni ben kaldıracağım.
Abi çok gergin olmakla çok haklısın, biliyor musun?
Sona doğru bir adım daha.
Lise güzeldi abi, ben ne bileyim yani.
Mezardan başka yuvan yok.
Lise hiç güzel geçmiyor mu? Yok ya, ben lisede güzel eğleniyordum ama.
Kazmalıyım. Sana inanıyorlar.
Ama koyayım, herif öyle bir şey attı ki şeyi tutturamadım.
Hala nefes al.
W'yu tutturamadım. Oğlum ne güzel lan işte. Ya bilmiyorum, bana göre güzel. Şimdi insanlara göre güzel olmayabilir ama bana göre güzel. <laughs> Ne yapıyorsun ters geç. <laughs>
Çiriyorsun ama haberin yok.
Çok iyi.
Tek çaren laneti lanetle sökmek.
Hoppa. Tamam gel.
Kaçırılması
Artık öldün ama. Oh, vur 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 vur. Can çek can çek can çek. Ananı sikim, ölme. Oh. Oh.
gerekiyor.
Lan ne güzel. Oğlum küçük olsam yemin ediyorum sizin liseye şu an transfer olabilirim. Ya yaşım daha küçük olsa.
Sadece senin olunca zafere ulaşmak kaçınılmaz. Hepimiz geldiğimiz yere
Oh be, kestik abi, ne kadar zordu ya. <laughs> O da lazım tabii şimdi. Yalan yok. Bir yerde o da lazım ama.
hayati bir
Aa, Jhin gelmiş. Maç GG. Ben size söyleyeyim.
diyor. Onu bekletme.
Vay amık. Kötü olaylar.
Senin lanetin değil, ölümün olacak.
Boşver abi, full erkek olsa daha kötü. Vallahi.
Toprağa döneceksin.
Ben bu adama E tutturursam girerim. Herif yok. Kayıp. Bulamıyorum. Ha. Şunu alayım da öyle gideceğim geri. Geri geri. Gelecek bu bize. Sınıf komple suyla ıslattık.
Ne hoş bir düştü hayat.
Oğlum siz de manyak mısınız? Niye komple suyla ıslatıyorsunuz? Deli misiniz siz de? Deli.
Şahit olduklarımı görseler hasret çekerlerdi.
Zevkine suyla gitmiş. <laughs> Niye ıslatıyorsunuz oğlum? Sorgularken hep yapmıyor. Bu konuda bir şey diyemem ama.
Bana öteki taraftan bahset. Belki orayı hiç göremem. Duyuyor musun? Yaklaşıyor.
Ölmedi mi? Yapmayın usta be. Usta yapma be. Cana bak.
Adalar unutmaz.
Elif ama şimdi zaten şey olacak. Büyüyecek. Yani sonrasında ne olacağını düşünmedik. E doğru. Az önce ne izledin? Alamadık adamı.
Hayata bir ipliğiyle bağlıyım.
Keşke alaydık. Ama alamadık. İyi kaçtı ya. Korki paket aldım. Allah gelir beni sikere.
Yaşamla ölüm arası bir mola.
Ne alsam? Lan şuna para etse iyiydi ya.
Keşişler bile fani şeylere muhtaç.
Ledris. Oğlum kata saldı mı? Midi mi saldı? Ne yapıyor kata? Anam.
Belki okuyacağım. Futbol falan konuşuyor adam. <laughs>
Cenazeni ben kaldıracağım.
Çok iyi. Bu adamlar vade açtı, ona rağmen ilk kuleyi ben aldım ha.
Ölüm her zaman kurtuluş değil.
Ya Kled'e karşı tabii oynamak böyle oluyor.
Bunlar daha nedir ki?
Doğru.
Hepimiz aynı sona yürüyoruz.
Sizin öyle oldu değil mi? Doğru. Lan çok vurdu lan. Şimdi yeni bir salgın falan diyorlar. Dünya Sağlık Örgütü açıklama yapmış. Kalıcı olabilir hayatımıza diye. Kled'in kafasına bonk. Tam olarak öyle oldu biliyor musun?
Kıvranışlarına bak.
Şimdi bir de üniversite hayatını yerler.
Taraf seni bekliyor.
Tam olur. Sana oğlum.
Gelmez. Kazmalıyım.
Eksi yerim.
Adaların harabeleri üzerine çökecek.
Çay koyup gel.
Kalıntıların boşa gitmeyecek.
Arkadaşlar, YouTube'daki arkadaşlar. Maçı sevdin abi. Gayet güzel. Bu ne ya? Çocuk da salmıyor ha. Vurdu ama.
Parçalanan her beden yeni bir başlangıç.
Hasar budur.
Her şey çözülür.
Gel lan gel sen de kesin gel. Ananı sikeyim. Çok yanlış oynadım.
Feryat korosuna bir ses daha katılır.
Ananı sikeyim.
Nihayet.
Oğlum ben ölmez diye flash attım ya. Yoksa flash'ım olsa bunu da keserdim. <laughs> İşin kafasına bonk oldu koptu. <laughs> Bonk. Q vuruyor ya. Lan 5-2-0 vursun zaten ya. 5-1 ne tabii şimdi item aldım. Abi şimdi ölmem. Vahşi Hydra da aldım. Şimdi şuraya teleportumu atacağım.
<clears throat>
Dirilişin şarabı uzun sürmüyor.
Yok abi ben kuleyi vermeyeceğim ona. İnat ettim.
Arkandan ağlamayacaklar.
Bonk.
Vücut kalıntılarını savur. Karşımda kurt var.
Selamünaleyküm hocam, geldim.
Durma, istemeyeni tüket.
Bonk. <laughs> Oğlum adam ne yapayım? Adam yani yaşamış olabilir böyle küçük kötü şeyler.
Taşlar ruh olanı.
Adama travma yarattık. Adam travma yedi. Adama travma yaşattık vallahi ya. Vallahi kafa koparttık da oğlum biriniz var bir yardım edeydiniz kule alırken bana ya. Orada arkada baksana şunlara geziyorlar. Ben kule alayım maç bitsin kafasındayım birazcık da. Neyse güzel maçtı ya. Çok kolaydı. Hadi alalım şunu. Oğlum benim ultim yok. Kanka sen ne yapıyorsun ya?
Siz kıvrana kıvrana kendine kök salacak bir yer.
Bonk. <laughs> Çok güzel öldü ya. Bonk. Geliyorum kral, hadi alalım onu. Hadi alalım hadi.
Adaların hanımı seni almaya geliyor.
Bak bak geliyorlar mı ya?
Senin gibilerin ömrü uzun olmalıydı ama üzgünüm.
Manyaklar da alırız, hepsini alırız. Vur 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 vur. Çaldırma yeter. Heh. Çek lan birisini. Çek birisini direkt alalım.
Ölümümüz ömrümüzden uzun sürüyor.
Lan. Aha. Bonk.
Gitmek değil mi öyle?
Bonk. Çok eğleniyorum ben şu anda. Swain. Swain çok komik öldü orada. Çek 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 çek. Ah.
Sapkınlık sona erecek.
Kankam sen ne yapıyorsun?
Benim ulti şu anda Kled'den daha güçlü ha, tek başına.
Yer elbet toprağa dönecekler.
Güzel. Lan yeter bir vurmayın. Aa, oyun oynayamadık. Salın. Sal benim ultimi. Sal benim karımı. Hop. Ah lan.
Senin peşindeler. Feryat etmek boşuna.
Çık çık.
Ölüler hiçbir şey duymaz.
Yeter bu kadar. 2K para olmuş. Döneyim de bonklaştırayım biraz da.
Sonun çağrısına kayıtsız kalamam.
Adam da yukarıdan kule mule alıyor ya. Kral. Bunu alayım. Karabaltaya gideyim.
Fani dünyanın eşyası da ani olur.
Bonk bonk bonk. Bonk deyip adamların ölmesi çok hoşuma gidiyor. Bom diye ölüyor ya bir anda. Arda Güler kardeşim AFK'ydı. Real Madrid'de baktı tabi antrenmanlar zor. LoL'e başlamış.
Bu yaşayanlara yürek ölülere hizmet ediyor.
Sen ne yapıyorsun delikanlı? Favori dondurmam. Ananı sikeyim, ne oluyor oğlum?
Yasımı tutmayın.
Ne? Ne? <laughs> Şey. Çilektir ama güzel çilek. Korki adamsın. Oğlum çok güzeldi lan. Bu aşırı hoşuma gitti. Adam o kadar güzel kesti ki bizi. Çok güzel. Çok aşırı hoşuma gitti. Bir anda öldük. Hayvana bak ne vurmuş.
Bunca yolun ardı. Bu ruhların kendi iradeleri var.
Bu herif bu keser abi şunu. Bu ne amına koyayım. Ha. Gel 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 gelin gelin alalım hemen. Ah kaçtı ya. Oğlum herif penta attı lan. Çok güzel pentaydı bu sırada ya. Çok hoşuma gitti. Böyle penta atacaklarsa oynayalım abi.
Ölü bir ruh, bir avuç beden.
Sıkıntı değil. Çekin abi adamları bota.
Ölümden korkmanın lüzumu yok. Adalar unutmaz. Bir mezar daha nedir ki?
Çekin abi adamları bota ha. Sabaha kadar izlenir bu yayın. Herkes herkes öyle. Oğlum bir şey yapalım lan. Böyle olmaz valla, canım sıkılıyor bak. Al al. Al ejderi al, hadi ejdere gidelim tamam. Al hadi ejderi al.
Musluyum.
Lan vuramıyor değil mi bu mal? Benim bu karı bazen çok mal. Allah bazen mal oluyor.
Oha. Hayvan herif. Bunu yerse ölür. Gel lan. Al.
Kazmalıyım. Cenazeni ben kaldıracağım.
Oh be. Ulan ya. Ne oluyor oğlum? Anlamıyorum ki şu an. Bir şeyler oluyor oyunda ama. Hayır, arada onu aldık. Bunu da aldık. Hop. Rushkz Twitch ve güzel maçtı. Çok eğlendim. Çok eğlendim. Vallahi eğlendim ha. Oğlum ne kadar zevkliydi ya. Devam ki tabii ya.